تفرح السماويات وتبتهج الأرضيات، لأن الرب صنع عزا بسعيديه.
Cneydo, Arapçada cennet demek. Bu köye yakışabilecek en güzel isim de bu olsa gerek. Günlük konuşma dilleri Arapça, ibadet dilleri Arapça ama kendileri Rum Ortodoks. Tokaçlı yani Cneydo Türkiye'nin tek Arap Rum Ortodoks köyü.
يا والدة الإله، أكتب لك راية الغلبة، يا جندي يا محامية، وأقدم لك الشكر.
Herkese merhaba. Hatay Altınözü Tokaçlı köyündeyim. Buradaki yerlilerin deyimiyle Cneydo köyündeyim. Bu köyde Hristiyan Araplar yaşıyor. Benim de çok samimi olduğum bir dostumun ailesi de burada yaşıyor. Hem onları ziyaret etmeye geldim hem de onların kültürünü tanımaya geldim. Pazar ayini için kiliseye geldik öncelikle. Burada işte İncil'den pasajlar okunuyor. Bunlar Arapça okunuyor ve Türkçe de ara sıra çeviriyorlar bazı bölümlerini.
قدموا للرب يا أبناء الله.
الحكمة.
فصل من رسالة القديس.
جدية وأخذنا رسلا مفتخرة وقائلة سبي الموت وقام المسيح الإله ومنح العالم رحمة العظمى.
الحكمة فلنستقيم، هلموا لنسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا. خلصنا يا ابن الله، يا من قام من بين الأموات.
نحن المرتلين لك هاليلويا، نفس بغير استقالة. Mektubundan sözler. Tanrı İbrahim'e vaatte bulunduğu zaman
حسن العبادة الأرثوذكسيين الساكنين في هذه القرية والمجتمعين في هذه الكنيسة المقدسة ومجلس رعيتها والمحسنين إليها وافتقادهم ومسامحتهم وغفران خطاياهم. ليذكر رب الإله في ملكوت السماء كل حين، الآن وكل أوان وإلى دهر الدهرين. أبانا ورئيس كهنتنا أثناسيوس، ليذكر رب الإله في ملكوت السماء كل حين، الآن وكل أوان وإلى دهر الدهرين. نقدم هذا القربان المقدس من أجل صحتهم وتوفيقهم وراحة نفوس أمواتهم. ليذكر رب الإله في ملكوت السماء كل حين، الآن وكل أوان وإلى دهر الدهرين. السابق.
Tören bitti, ekmekler dağıtıldı. Şimdi cemaat ziyaret yerine gidecek. Ben de onlarla birlikte gideceğim. Bu kilise yeni yapılmış. Eski kilise maalesef depremde yıkıldı.
Ben
Burası köyün tarihi kilisesi ama depremde yıkıldı. Depremde yıkılan tek yerde bu kilise. Çok şükür ki kimseye de bir şey olmamış. Buradaki halk da kilisenin köylüler için bütün yükü taşıyıp yıkıldığını söylüyor. Kilisenin tam tarihi bilinmiyor ama yaklaşık bir 600 yıllık tarihi olduğu düşünülüyor. Ayos.
Burası benim arkadaşımın ailesinin evi, köylerindeki. Çok güzel böyle ağaçlar var, limon ağaçları falan var. Bahçeye de bir sürü böyle nane, marul, soğan falan ekmişler. Biraz da onları göstereyim istiyorum size.
Yani zamanında şöyle bir şey.
Bahçeden taze taze soğanlar toplandı. Yine bahçenin içinde böyle bir naiskos var. Kilisecik. Burası da bir ziyaret Aziz Georgios'un. Aziz Georgios'u burada gördüklerine inanıyorlar. O yüzden de buraya böyle bir ziyaret koymuşlar. İnsanlar buraya gelip kandiller yakıp dilekler dileyip dualar ediyorlar. Biz şimdi kiliseden geldik. Pazar ayini bitti. Başka bir ziyarete gideceğiz. Ziyaret yerine. İçeride hazırlıklar yapılıyor. Güzel bir kahvaltımızı ettik. Börekler falan yapmışlar. Onları hazırlıyorlar. Biraz sonra hep birlikte köy halkıyla beraber ziyaret yerine gideceğiz. Şimdi traktörlere binip Morihan'la ziyaret yerine gideceğiz. Orada tabule yapacağız. Çoluk çocuk hepimiz traktöre doluştuk şimdi. Gidiyoruz. Çok eğlenceli. Siz de sallayın. Es. 10 dakikalık bir traktör yolculuğundan sonra vardık. Şimdi piknik alanına gidiyoruz. Burası Morihana ziyaret yeri. Şimdi dua ediyorlar.
لا تعرض عن الذين جعلتهم يدك، بل أظهر تعطى هل يترأى سرق الذي فتح الفردوس للص أم هل قام الذي كرز من قبل الآلام بالقيامة؟
Kandil yakıyorlar.
حقا قد قام المسيح الإله مانحا الذين في الجحيم القيامة والحياة. المجد للآب والابن والروح القدس. لقد كابدت الصليب بمشيئتك الطوعية يا مخلص، ووضعك الناس المائتون في قبر جديد.
Bir bezi zeytinyağına batırıyorlar. Sonra oradan herkes mum yakıyor.
يا من أقام الآفاق بكلمة فقيد الموت الغريب لأجلنا، وصار المسيح المانح الحياة، وهو بما أنه إله إلى الدهر.
Abla o siyah şey ne?
المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان ودهر الداهرين آمين.
Üstüne ne koyacaksın? Bahur ne? He, buhurdan. He.
لما عاين يوسف خطيبك وحافظك في حبلك بلا زرع، أما يفوق على الطبيعة والدك إلى
Böyle siyah küçük siyah şey kömür, üstüne de buhur koyuyorlar. Güzel koksun diye herhalde.
يعني اللي جاي ما جبنا ولا شمعة.
منزحلا المطر بنور الخنوة الشفوقة إلا إشارته فقط، واتخذ لبنا المغذي كل نسمة بخيريته. تفرح السماويات وتبتهج الأرضيات، لأن الرب صنع عزا بساعديه، ووقي الموت بالموت وصار ذكرى الأموات. وأقدم لك الشكر كمنقذة من أشهد أنك انتقلت إلى الحياة، بما أنك أم الحياة، فبشفاعتك.
Yan tarafta dualar edilirken burada da tabule hazırlığı yapılıyor.
ليأتي ملكوتك، ليأتي ملكوتك، ليتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهر أعطينا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن علينا، ولا تدخلنا في التجربة، لكن نجينا من
Şu karşı taraf hep Altınözü, şurası da Sarılar Mahallesi. Sarılar Mahallesi'nde de yine Hristiyanlar yaşıyor. Yani şöyle aşağı taraflarda hep Müslümanlar, yukarıya doğru çıktıkça Hristiyanlar. Şimdi bunun adı tabule mi, kısır mı?
Kaynanam versin ona parayı. Arayayım George'u, kaynanamdan getirsin.
Mama buraya mı söyleyeyim?
George şimdiki ara.
Şimdi bunun adı tabule mi, kısır mı?
Kısır. Tabule. İkisi de.
Aynı şey yani.
Sarma içi. أنا قاطع وجبته.
Niye bizi beklemiyorsun?
Beklemiyorum.
Dur bak beynik ha.
أضرب. Ama ki أنا قاطع وجبته.
Ben de kurmaya başlayacağım.
Başla.
Böyle köyden herkes motorlarla geldik buraya. Her yerde zeytin ağaçları var. Burası da ziyaret alanı. Orada kadınlar tabule yapıyor. Burada da erkekler oturuyor.
نحن سويتوا هالبيد الخارصة حوش هاي خلينا. بصل شكي ما كثير برالك هيك.
Kaç dakika yoğuruyorsunuz?
Ne zaman olursa.
Olana kadar.
İçine su koyuyor musun?
Ne var li?
Arada bir ıslatılır.
Su, kimyon.
ما بقى بحط له
Biber, domates salçası.
Tepsileri de çömlekten yani kilden. Tepsileri de kilden. Tabule yoğurma yarışması var şu anda.
Öbür tarafı da, öbür taraf maşallah.
Orada da.
Öbür taraf bitirdi.
Orada oldu.
Koydular sebzelerini de.
Semira Karaduman.
Semira abla bitirdi.
Var bir de o yeşilliklerini doğramış.
Çek her yerine çek. Ben bir kalite kontrol yapayım.
Çabuk burayı çabuk. Burayı şey bırak, diğerini bırak.
Çekeyim seni. Nasıl olmuş kalite kontrol?
Tamam anladım, burayı ikinci oldum tamam.
Eline sağlık. Süper.
والله في حمل لك
Evet, ikinci de hazır.
صبي لنا.
Bunu boşaltayım mı buraya?
Boşalt.
حطيته حامي؟
طيني حامل.
ما حطيت.
لا هيك بس طيني.
Yani evet.
حطوا هاتوا
Dur tamam. Ver. Ama su istiyorum.
Kendileri yapıyorlar.
Şey şunu
Çelik organik köy ürünleri diye.
Yok yok. Efendim aşkım.
Bol bol zeytinyağı.
Su var. Şimdi Maria abla verecek sana.
Nerede?
خليجو.
Kızlar ancak.
Kendilerini düşünmüşler ve bira getirmişler. Çok
الآن وكل الأوان وإلى دهر الدهرين آمين. المجد لك يا إلهنا، المجد لك، المجد للآب والابن والروح.
Tabuleler hazır. Şimdi dua da edildi. Yemek duası. Yemeğe başlayacağız. Yemekler hazır. Yemek duası da yapıldı. Yemeğe geçiyoruz. Çok lezzetli olmuş. İnanılmaz bir şey. 3 ayrı kişi yaptı. Sonra yarışlar hangisi daha güzel olacak diye. Ama bence üçü de birbirinden güzel olmuş. Çok lezzetli. Yani böyle bir lezzet yok. Bir de elle yiyoruz. Onun da ayrı bir lezzeti var. 1 yaşındaki kızım bile elleriyle saldırıp yiyor. Çok beğendi. Bir de bebeklere acı vermeyin diyorlar.
Efendim al.
Tabuleyi böyle zeytin ve üzüm yapraklarıyla da yiyorlar. Çok lezzetli oluyor. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kobostan danayı.
Köyde böyle çok tatlı bir çay bahçesi var.
İşte bu da abisi.
Neden herkes Almanya tercih etti? Kişi nasıl?
Köyün içinde böyle bir zeytinyağı fabrikası var. Buradan sıkım yapıyorlar, kamyonlarla topluyorlar. Burada da yine tandır var. Köyün ortak tandırı, herkes birlikte kullanıyor bunu da.
İşçiydi.
Buralı mıydı o da?
Bizim köyde, evet.
Cneydo köyü sakinleri 1960'tan beri köyden göç veriyorlar. Özellikle de Almanya'ya gidiyor göç edenler. 1980'den sonra da bu oran çok artmış. Neredeyse dünyanın her yerinde bir Cneydo köylü görebilirsin diye şaka da yapıyorlar. Ama çoğunluğu Almanya'daymış. Köylüler, yani şu an Almanya'da doğup büyüyenler bile bu köye çok bağlıymış.
Çökmeye başladı ve almaya başladı.
Buradaki evlerin her birinin en az bir ya da iki ferdi şu anda Avrupa'da.
Hangi ay?
Bu gittiklerinde adam şoförlük yapıyor. Var bir iki ayda yani park.
Köyün temel geçim kaynağı tarım. Burada tarım yapılıyor. Özellikle de zeytin. Zeytin ve zeytinyağı ticareti yaparak geçiniyor köyün çoğunluğu. 2000'lere kadar tütün de ekip biçiyorlarmış. O zamanlar çok kazandıklarını söylüyorlar. Ama daha sonra tütün tekelleşince onu bırakıp daha çok zeytine yönelmişler.
Bu burada. Ali merhaba. Birkaç zengin, birkaç yapar. Belki birkaç kişi ve öldürüyor. Belki de birkaç kilo söylüyor. Aha. Sonra
Burada yine küçük bir ziyaret yeri var. Dilek diliyorlar.
Onlar da Almanya'da. O burada aynısı. Burada yetişen orada <laughs> aynı.
Aslında kimse tamamen burada yaşamıyor neredeyse.
Yani 80'lerde bizim köyün nüfusu
Burası da Zeytinyağı Müzesi ve başka bir ziyaret daha var burada. Zeytinyağı Müzesi'nin de bir kısmı yıkılmış. Şu anda da kapalı olduğu için zaten gidip göremiyoruz.
57, 58.
Burası köyün meydanı. Yine burada da tandır var. Burası da yine köyün meydanı. Burada da bir tandır var. Burada hayvanlar için bir yalak var. Yine bir çeşme var su içmek isteyenler için. Eskiden insanlar burada kına gecelerini falan yaparlarmış. Ama son yıllarda artık pek kimse yapmıyormuş. Şu anda da böyle konteynerler var. Çocuklar top oynuyor sokakta. Yaşlılar da sinirleniyor biraz. Çok bilindik bir senaryo.
Allah yسلمك.
Eğer siz çift soruyorsun, benim cevabım ne?
Ehlen sehlen. Oradan mı devam edeceksin?
Burası da köyün mezarlığı.
Buradan alacak, buradan alacak.
Ben alacağım.
Böyle mi alacaksın?
Mezar. Cumhuriyet dönemi önce mezar var mı?
Okumanız lazım. İşte çocuğu gönderin, okusun.
İsimler hep Arapça ama soy isimler Türkçe.
2 12 1978. 14 Ekim.
O da Altınözü'nden, Cneydo köyünden bu videodan da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesi için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.